Merhaba, bu incelememize hoş geldiniz. Bugün basketbolcular için popüler iki takviyeye odaklanıyoruz. L-sitrulin yani LCIT ve sodyum bikarbonat SB.
Evet, bakalım bu ikisi yoğun antrenmanlarda ne gibi farklar yaratıyor?
Aynen. Analizimiz için Yongliang Wang, Yanyan Wang ve Kun Qian'ın bir makalesini temel alıyoruz. Makalenin başlığı basketbol oyuncularında sprint interval antrenmanı sırasında L-sitrulin ve sodyum bikarbonatın tek başına ve kombine takviyesi, fiziksel performans ve hormonal adaptasyonlar üzerine etkileri.
Hı hı.
Bu makale Journal of Sports Science and Medicine dergisinin 2025 yılı 24. sayısında 258-268 sayfaları arasında yayınlanmış.
Oldukça güncel bir çalışma yani.
Evet. Amacımız da bu çalışmanın hani temel bulgularını sizin için özetlemek. Bakalım bu destekler gerçekten sahada işe yarıyor mu?
Merak edilen bir konu kesinlikle.
Peki çalışma nasıl yapılmış? Kısaca ona bakalım mı? 40 tane genç erkek basketbolcu katılmış, yaş ortalaması 21,5 civarı.
Genç, aktif sporcular yani.
Aynen. 4 hafta boyunca kısa sprint interval antrenmanı yani SSIT yapmışlar. Bu bayağı yoğun bir program. 5 saniye tam gaz depar, sonra 15 saniye aktif dinlenme şeklinde.
Evet, o 5 saniye depar gerçekten zorlar. Peki gruplar nasıldı?
Sporcular rastgele 5 gruba ayrılmış. Bir grup sadece L-tirosin almış, günlük 6 gram. Diğeri sadece Spartakardion, kilogram başına 0,3 gram.
Hı hı.
Üçüncü grup her ikisini de almış. L-triosin artı Spartakardion. Bir de plasebo grubu var, yani etkisiz madde alanlar ve son olarak sadece normal antrenman yapan bir kontrol grubu.
Anladım. Kontrol grupları önemli tabii karşılaştırma için. Peki neden bu konu önemli, özellikle basketbol için?
Şöyle, basketbol hem patlayıcı güç gerektiriyor, hani o ani sıçramalar, deparlar, bu anaerobik kısım, hem de maç boyu koşuşturma var, yani dayanıklılık, aerobik enerji de lazım.
İki sistemi de yoğun kullanan bir spor.
Kesinlikle. SSIT gibi antrenmanlar da vücutta metabolik stres yaratıyor, laktat birikiyor, asitlik artıyor, yorgunluk başlıyor.
İşte tam burada takviyeler devreye giriyor olabilir. L-sitrulinin teorisi neydi? Kan akışını arttırıp kaslara daha çok oksijen, yakıt taşıması bekleniyor, değil mi?
Aynen öyle. Psilocybin ise daha çok hani o antrenmanda oluşan asiditeyi tamponlama, yani dengeleme görevi görüyor. Böylece yorgunluk gecikebilir diye düşünülüyor.
Bir nevi antiasit gibi yani kaslar için.
Gibi düşünülebilir, evet. Bir de işin hormonal boyutu var. Testosteron, kortizol gibi hormonlar bu adaptasyon sürecinde nasıl değişiyor? Bu da önemli bir soru.
Çok doğru. Stres ve toparlanma açısından kritik.
Peki, gelelim sonuçlara. Performans açısından ne bulunmuş?
İlk dikkat çeken şey şu, antrenman yapan tüm gruplar, plasebo grubu dahil, başlangıca göre fiziksel performanslarını geliştirmişler. Yani SIT antrenmanı işe yarıyor.
Bu beklenen bir sonuç aslında. İyi bir antrenman programı etki gösterir. Ama takviyelerin farkı ne olmuş?
İşte işin ilginçleştiği yer orası. Takviye alan gruplar, yani L-SIT, SCAPEV ve ikisini birden alanlar, plasebo grubuna kıyasla daha fazla gelişme göstermişler.
Hangi testlerde mesela?
Mesela dikey sıçrama, 20 metre sprint, çeviklik testi, bir de anaerobik gücü ölçen Wingate testi var. Orada pik ve ortalama güçte bu alanlarda takviye grupları plaseboya göre daha önde.
Anladım. Yani istatistiksel olarak anlamlı farklar var ve etki büyüklükleri de bunu destekliyor anladığım kadarıyla. Takviyeler orta ila büyük etki gösterirken plasebo küçük etki göstermiş.
Aynen öyle.
Peki burada ilginç bir nokta var mıydı? Mesela Lurch Sitim mi daha iyiydi, sıpmak yoksa kombinasyon mu?
Evet, orası da ilginç. Bu 4 haftalık süreçte Lurch Lysitim tek başına, Spar tek başına ve ikisinin kombinasyonu benzer düzeyde etkili olmuş görünüyor.
Yani ikisini birleştirmek en azından bu kısa sürede tek başına kullanmaktan daha üstün bir fayda sağlamamış.
Bu çalışmaya göre öyle, evet. Aerobik kapasite yani VO2 max değeri ise tüm antrenman gruplarında benzer şekilde artmış. Orada takviyeler plaseboya ek bir avantaj getirmemiş.
Anladım. Anaerobik performans ve patlayıcılıkta fark yaratmışlar ama genel aerobik kapasitede değil. Peki hormonlar, o cephede ne var?
Hormonlara gelince testosteron seviyelerinde gruplar arası anlamlı bir fark bulunmamış ama kortizol yani stres hormonu, işte orada durum farklı.
Evet.
Takviye alan 3 grupta da dinlenme anındaki kortizol seviyeleri anlamlı şekilde düşmüş. Plasebo grubunda ise tam tersi, artmış.
Oo, bu çok çarpıcı. Yani LST ve SIBIT yoğun antrenmanın yarattığı stresi azaltmaya yardımcı olmuş olabilir mi?
Aynen öyle görünüyor. Bu da potansiyel olarak antikatabolik yani kas yıkımını önleyici bir etki demek olabilir.
Bu çok önemli. Çünkü düşük kortizol teorik olarak daha iyi toparlanma ve uzun vadede daha iyi adaptasyon anlamına gelebilir. Performans artışının bir nedeni de bu olabilir belki.
Kesinlikle bu hormonal denge farkı önemli bir bulgu.
Peki tüm bu bilgileri toparlarsak dinleyicilerimiz için çıkarım ne olmalı?
Şöyle özetleyebiliriz, eğer yoğun sprint interval antrenmanı yapan bir erkek basketbolcuysanız veya benzer bir sporcuysanız, bu çalışmaya göre 4 haftalık LST, günlük 6 gram veya sodyum bikarbonat günlük 0,3 gram kilogram takviyesi almak, sadece antrenman yapmaya veya plasebo almaya kıyasla patlayıcı gücünüzü, hızınızı, çevikliğinizi daha fazla arttırabilir.
Evet.
Ve aynı zamanda dinlenme anındaki stres hormonu seviyenizi düşürebilir.
Ama ikisini birleştirmek bu kısa sürede ekstradan bir fayda sağlamamış.
Bu çalışmada evet öyle görünüyor.
Tabii bu sonuçları yorumlarken bazı şeyleri akılda tutmak lazım. Bu 4 haftalık, yani nispeten kısa vadeli bir etki. Kullanılan dozlar da önemli ve bunlar sihirli değnek değil, iyi bir antrenman programının yanında potansiyel destekler.
Çok doğru. Bir de çalışmanın sınırlılıkları var tabii. Sadece genç erkek basketbolcular incelenmiş, spesifik bir antrenman türü kullanılmış.
Aynen. Yani bu bulgular değerli, L-sitrulin ve Sable'nin potansiyeline dair kanıtlara katkı sunuyor. Ama daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Farklı sporcular, kadınlar, daha uzun süreler, etki mekanizmaları, bunlar hep araştırılması gereken konular.
Kesinlikle. Peki kapanışta size bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Bu çalışmada kombine kullanım kısa vadede tekli kullanımdan daha iyi sonuç vermedi. Ama acaba hangi durumlarda, belki daha uzun antrenman periyotlarında veya farklı antrenman hedeflerinde, mesela dayanıklılığı arttırmak gibi, bu ikisini birleştirmek daha mantıklı olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru.
Güzel bir nokta. Belki sinerji farklı koşullarda ortaya çıkabilir.
Olabilir. Eğer bu analizin dayandığı makalenin tüm detaylarını merak ediyorsanız, Yongliang Wang ve arkadaşlarının Journal of Sports Science and Medicine'daki orijinal çalışmasına göz atabilirsiniz. Makalenin tam künyesi ve DOI numarası bölüm notlarımızda mevcut olacak.
Evet, detaylar için orijinal kaynak her zaman en iyisi.
Ve tabii bu tür bilimsel analizleri kaçırmamak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.